İtalyan üretici Maserati ikinci S U V modelini de tanıttı. Levante'nin altına konumlandırılan Grecale, markanın birçok yeni teknolojiyi birlikte kullandığı aracı olacak. Küçük kardeş olarak nitelendirilse de boyu dört nokta seksen beş metre olan otomobil son dönemde Ford Puma'ya benzeyen ön görünümle karşımıza çıkan araçlar arasında. Tipik Maserati ön panjurunun altında ise motor seçeneğine göre farklılaşan tampon görülebiliyor. Ön çamurluklardan markanın tipik tasarım detayı olan solungaçlar görülebilirken jant çapları yirmi bir inçe kadar gidiyor. Sabit kapı kollarına sahip olan Grecale'nin kapıları elektrikli mandal mekanizmasına sahip. Aracın arkasında yüzgeç anten, spoiler ve bagaj kapağına taşan L E D stoplar görülebiliyor. Egzoz çıkışları ve arka tamponun detayları da motor versiyonuna göre değişiklik gösteriyor. İç mekanı oldukça modern görünen Grecale'de dijital gösterge paneli dışında on iki nokta üç inçle bir Maserati'de şimdiye kadar kullanılmış en büyük bilgi eğlence ekranı bulunuyor. Bu bölümde sunulan ikinci dokunmatik ekranda birçok fonksiyonun kumanda edilebilmesini sağlıyor. Aracın analog görünümlü saati bile aslında dijital. Bu arada kapı kollarının içeride de birer düğmeden oluştuğunu belirtelim. Motor çalıştırma ve sürüş modu düğmeleri ise direksiyon simidine alınmış. Bagaj hacmi motor seçeneğine göre beş yüz yetmiş litreye ulaşabilen otomobil istenirse seviye ayarlı havalı süspansiyon sistemi ve yirmi bir hoparlörle bin iki yüz seksen beş watt çıkış gücü sunan Sonus Faber ses sistemine sahip olabiliyor. Gelelim teknik verilere. G T ve Modena versiyonlarında kırk sekiz volt hafif hibrit yardımcılı iki litre hacimli benzinli motor görevi yapan Grecale bu seçeneklerde sırasıyla üç yüz ve üç yüz otuz beygir güç verebiliyor. Trofeo'da ise markanın üç litre hacimli yeni V altı motoru görev yapıyor. Bu araç çift turbo besleme yardımıyla beş yüz otuz beygir güç, altı yüz yirmi newton metre tork üretebiliyor. Sıfırdan yüz kilometre saat sürate üç nokta sekiz saniyede ulaşabilen Grecale Trofeo'nun maksimum sürati iki yüz seksen beş kilometre saat. dört tekerlekten çekiş sistemi ve sekiz ileri vitesli otomatik şanzıman araçların tamamında standart donanımda. İlerleyen zamanlarda piyasaya çıkacak olan Grecale Folgore yani Yıldırımsa Maserati'nin ilk tam elektrikli S U V modeli olacak. sekiz yüz newton metre tork üreteceği açıklanan araç yüz beş kilowatt saat kapasiteli batarya.